Kanalımdan ve mutfağımdan sevgiler, saygılar. Bugün sizler için yağ çekmeyen, hamurunda patates olan pamuk gibi pişi tarifi hazırladım. Buyurun yapımına geçelim. beş adet küçük boy haşlanmış patatesi böyle ezelim iyicene. Üzerine bir adet yumurtayı kırıp yumurtayla beraber de ezmeye devam edelim. iki tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı şeker ilave edelim. iki yüz milimlik bardakla haşlanmış patatesin sıcak suyundan da üzerine yavaş yavaş ilave edelim. İyice karıştırdıktan sonra üzerine yarım paket mayayı kırıklayalım. Mayayla da patatesli karışımı iyice karıştırdıktan sonra üzerine kontrollü bir şekilde dört su bardağı un ilave edelim. Lütfen üç su bardağından sonrasını kontrollü olarak ilave edelim. İçinde patates olduğu için ne yaparsanız yapın, hamur ele yapışacaktır. Onun için fazla un ilave etmeyin. Bir tutam da maydanozu küçük küçük doğrayıp hamurun üzerine ekleyelim. Hamur ve maydanozu birbirine güzel yedirelim. Şöyle iyice yoğuralım. Son olarak da üç yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip tekrar yoğurup mayalanmaya bırakalım. Hamuru otuz dakika mayalandırmanız yeterli olacaktır. Mayalanan hamurun havasını alalım. Bolca masanın üzerine unlayıp şöyle hamuru toparlayalım. Hamuru bir spatula ile on iki on üç eşit parçaya keselim. Hamurları yuvarlarken de elimizi unlamaya dikkat edelim. Çünkü ele yapışıyor, çok yumuşak bir hamur oluyor. Hamuru kesinlikle katı yoğurmayın arkadaşlar. Bezelerin şeklini verdikten sonra on dakika dinlendirelim. İyice hamur kendini salsın. Sonra büyükçe bir tavanın içerisine bolca sıvı yağ alıp yağı kızdıralım. Yağı kızdırdıktan sonra hamurları yağın içerisine, kızgın yağın içerisine alıp kaşıkla da böyle üzerlerine kızgın yağdan gezdirelim ve pişileri orta ateşte kızartalım. Arkalı önlü güzel kızardıktan sonra da havlu kağıt serili tabağın üzerine alalım. İster sıcak ister soğuk olacak şekilde servis edebilirsiniz. Yumuşacık oluyorlar. Kesinlikle içerisine yağ çekmiyor arkadaşlar. Bütün yağ dışında kalmış oluyor. Bakın içerisinde göstereyim size. Hem pamuk gibi hem de içerisine kesinlikle yağ çekmedi. Patatesli pişi tarifim servise hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.